Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir son dakika bilgisiyle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Kıymetli takipçilerimiz, Anavatan Türkiye boğazları kapattı. A B D gemilerini sokmak amacıyla yardım istedi. Rusya'ya ait savaş uçaklarının manevrasıyla beraber düşen Amerika'ya ait insansız hava aracının akıbeti ne olacak? Hukuki arka planı nedir? Kalıntılarını A B D çıkartabilecek mi? A B D'nin yardımına Türkiye cevap verecek mi sorularını uzmanlar bu şekilde sordular. Değerli izleyenler, yaptığımız açıklamasında Türkiye şu anda dünyanın gündem maddesi haline geldi. Anavatan Türkiye'yi doğrudan ilgilendiren bir konuyu sizlere aktarmak istiyoruz. Rusya devletine ait Su yirmi yedi savaş uçaklarının manevrasıyla beraber düşmesine sebep oldu. Amerika'ya ait İHA'lar ne olacak? Bunu yanıtlamak için sizlerle beraber bu haberimizde açıklıyoruz. Kıymetli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi A B D yaptığı açıklamasında Türkiye'nin boğazları açması gerekiyor. Karadeniz'e düşmüş İHA'mızın akıbetinin ne olacağı hakkında araştırma yapabilmemiz için Türkiye'nin yardımına ihtiyacımız var diyerek bir açıklama yapmıştı. Türkiye ise yaptığı açıklamasıyla beraber bu durumun zamanla beraber belli olacağını, Türkiye'nin İHA araştırması için gerekli güce sahip olduğuna dair A B D'ye bir takım açıklama yapmıştı. Bu durumdan hemen sonra gözler anavatan Türkiye'ye çevrildi. Eğer ki Türkiye Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın açıklamasına göre Türkiye yetkilileri Amerikan siyasıyla ilgili olarak Washington'daki ortaklarıyla sıkı bir temas haline girdi. Bakanın dediğine göre bu istikamette bütün temel adımlar en kısa zamanda ortaya çıkacaktır. Yani başka eylem seçenekleri gibi boğazların A B D Deniz Kuvvetleri'nin gemilerine açılması imkanı şu anda aktif bir şekilde görüşülüyor şeklinde cevabını verdi. Kıymetli takipçilerimiz, bir videomuzun daha sonuna geldik. İlerleyen saatlerdeki videolarımızda siz değerli takipçilerimizle beraber buluşmak ümidiyle.